Arkadaşlar merhaba. Bugün size kalıtım konusunu anlatacağım. Ee, kalıtım canlılarda bulunan karakterlerin döllenme ile dişi ve erkeğin kromozomları yoluyla bir kuşaktan ötekine geçmesine denir arkadaşlar. Ee, kalıtım yerine genetik, soya çekim e, ifadeleri de kullanılabilir. Ee, kalıtım biliminin, biliminin kurucusu Gregor Mendel'dir. Mendel e, ilk çalışmalarına bezelyelerle başlamıştır. Bezelyeleri çaprazlayarak e, başlamıştır. E, bezelyelerde zıt özellikleri çaprazlamıştır. Yani diyelim rengi birbirinden zıt olan bezelyeleri, mor ve beyazı e, çaprazladığında elde ettiği yavruda görülen özelliklere baskın özellik, e, görülmeyen özelliklere çekinik özellik demiştir. E, böylelikle kalıtım biliminin temelini atmıştır. Şimdi kalıtımla ilgili bazı bilmeniz gereken kavramlar var. E, o kavramlara bir bakalım arkadaşlar. Baskın gen kavramını bilmeniz gerekiyor. Baskın gen diğer adıyla dominant gen nedir? Dominant gen arkadaşlar etkisini canlının dış görünüşünde sürekli gösteren gendir ve büyük harfle gösterilir. Yani bir harf seçersiniz ve o harfi büyük yazdığınız zaman e, bu size baskın genin ifadesi olur. Çekinik gen ise e, baskın genle birlikteyken etkisini canlının dış görünüşünde gösteremeyen gendir. E, ve küçük harfle gösterilir. Ancak burada dikkat etmeniz gereken şey baskın genin küçük harfi. Baskın gende hangi harf kullandıysan onun küçüğünü kullanmalısın ve e, resesif gen diye de gelebilir karşınıza arkadaşlar. E, allel gen dişi ve erkekten gelen kromozomlar üzerinde karşılıklı olarak bulunan aynı karakterleri taşıyan gen çiftine denir. Bakınız bu bir dişi kromozomu, erkek kromozomu. Burada bir bölgeyi işaretlemişim. O bölge aynı karakteri taşıyor. Dişi ve erkekte mesela göz rengi karakteri. Bunlar karşılıklı gelip e, parça değişimi yapıyorlar. E, bu iki karşılıklı aynı e, karakteri taşıyan gen çiftine alel gen diyoruz. Saf döl ifadesi var. Diğer adıyla arı döl diye görebilirsiniz ya da homozigot diye görebilirsiniz arkadaşlar. Homo zaten eş demektir. Zigotun da döl olduğunu biliyorsunuz. E, dişi ve erkekten gelen e, genlerin aynı özellikte olması durumudur ve aynı büyüklükte iki harfle gösterilir. Yani işte A harfini aldıysan İki harfi de büyük göstereceksin. İki tane büyük ya da iki tane küçük A. Yani hangi büyüklükte başladıysan o büyüklükte devam edeceksin. Melez döl ya da diğer ifadesiyle heterozigot, hetero farklı demektir. Farklı döl. Bakın e, bu dişi ve erkekten gelen genlerin farklı özellikte olma durumudur. E, farklı büyüklükte iki harfle gösterilir ve önce her zaman büyük harf yazılır. Sonra aynı harfin küçüğünü yazarsınız. Fenotip arkadaşlar canlının dış görünüş özellikleridir. Yani dış görünüşte işte e, mor bezelye görüyorsunuz, mavi göz görüyorsunuz, kahverengi göz görüyorsunuz. Ne, gör, ne görüyorsan odur. Genotip ise e, canlının dış görünüşünün yani fenotipinin meydana gelmesini sağlayan genetik yapıdır. Yani işte şu harfler var ya aslında genetik yapı, e, fenotipte dış görünüşte büyük harf bile görünse acaba e, onun içinde küçük harf var mı? Onları araştırır genotip. Şimdi bir özet, özetleyecek olursak arkadaşlar sorularda size homozigot baskın gen dediğinde, homozigot çekinik, heterozigot baskın dediğinde ne yapacaksınız? Bakın şimdi. Bu baskın ve çekinik ifadeleri bize fenotipi yani dış görünüşü verir arkadaşlar. Ee, bir e, ifade size homozigot diyorsa o iki yola çıkar. Ya baskın homozigot baskından bahsediyordur ya homozigot çekinikten bahsediyordur. Eğer homozigot baskından bahsediyorsa büyük A büyük A ile gösterirsin genotipini. Homozigot çekinikten bahsediyorsa küçük a küçük a ile gösterirsin. Heterozigot diyorsa genotipte çıkabilecek e, tek özellik baskın özelliktir. Yani çekiniklik çıkmaz. Onu da büyük A küçük a ile gösterirsin. Şimdi e, baskın dikkat ederseniz ya homozigot oluyor ya heterozigot. Ancak çekinik ancak ve ancak homozigotta karşımıza çıktığı için bakın buraya ne yazmışım? Çekinik özellikten bahsederken saf döl ifadesini kullanmak zorunda değildir. Mesela size der ki işte homozigot e, mor renk çiçek. Homozigot mor renk çiçek. Bu arada morun baskın olduğunu belirtir size sorularda. Hemen sen ne yazmalısın? Homozigot mor renk çiçeği büyük A büyük A yazmalısın. Heterozigot dediği anda heterozigotun da tek bir çıkışı var zaten. O da baskınlık. Heterozigot ya da melez kelimesini duyduğun an büyük A küçük A'yı yapıştırmalısın. Çekinik dediği an hemen küçük A küçük A yazmalısın. Çekiniğin başka çıkışı yolu yok çünkü. Devam edelim.
Şimdi demin dedim ki bize sorularda mutlaka hangi genin diğerine baskın olduğunu verir. Parantez içinde bu ifadeyi söyler. Şu şuna baskındır der. Ancak vermediyse, bu da bir soru tipidir arkadaşlar. Bize birinci kuşakta ortaya çıkan geni verir. Onun ne olduğunu söyler. Bu da baskın gen olarak düşünülmelidir. Mesela der ki işte e, yeşil renkli kanaryalarla pembe renkli kanaryalar çiftleştirilmiş. Birinci kuşakta e, pembe renkli kanarya, hep pembe renkli kanaryalar gözlenmiş. Ha, o zaman sen şunu düşünmelisin. Hep pembe renkli kanarya gözlendiyse pembe renk baskın, yeşil rengi çekinik olarak almalısın. Bu da bu kadar arkadaşlar. E, akraba evlilikleri konusu var. E, akraba evliliklerinin sakıncalarıyla ilgili sorular çıkabilir. E, burada yani sor, soruda verilen paragrafa göre soruyu çözmeniz lazım. E, akraba evliliklerinde e, genelde şöyle oluyor arkadaşlar. E, hastalık çekinik genle ortaya çıkıyor. Mesela örnek verelim. E, orak hücreli anemi hastalığının geni küçük a, yani çekinik ortaya çıktığı için küçük a ile gösteriyoruz. Normal kan hücresini büyük A ile gösteriyoruz. Ee, burada sağlıklı birey e, homozigot saf dölken, yani büyük A büyük A ile gösterilirken e, taşıyıcı birey heterozigot yani melez döldür arkadaşlar. Büyük A küçük a ile gösterilir. Bakın dış görünüşte yani fenotipte sağlıklıdır. Ancak genotipinde bir küçük a olduğu için taşıyıcıdır bu birey. Hasta birey ise e, homozigot çekinik karakterle ortaya çıkar. Küçük a küçük a. Şimdi akraba evliliğinin sakıncası şu. İlla ki akraba evliliğinde çıkacak bir, e, diye bir şart da yok bu arada. Yani iki tane taşıyıcı birey e, döllenirse ve e, sonuçta hasta birey ortaya çıkabilir. Yani bu ayrıntılara dikkat edin. yüzde yüz akraba evliliklerinden e, hasta birey çıkacak diye bir şey yok. Sorularda da zaten sizi bundan şaşırtmaya çıkarır, çalışırlar. Yüzde yüz e, sağlıklı çıkacak diye de bir şey yok. yüzde yüz hasta birey çıkacak diye de bir olasılık yok. Bakın çaprazlamayı yaptım ben. Taşıyıcı anne ile taşıyıcı babayı e, çaprazladık. Bakın birincinin e, harfiyle, yani annenin birinci harfi, babanın birinci harfi büyük A büyük A. Annenin birinci harfi, babanın ikinci harfi büyük A küçük A. Annenin ikinci, babanın birinci harfi büyük A küçük A. Her zaman önce büyük harfi yazıyorsunuz. Annenin ikinci, babanın ikinci harfi küçük a küçük a.
Şimdi genotip ve fenotip nasıl e, yazacağız arkadaşlar? Genotip biliyorsunuz daha ayrıntılı. Yani şu harflere göre genotipi yazıyorsun. Fenotipi direkt dış görünüşe göre yazıyorsun. Harflere baktığım zaman bakın büyük A büyük A'ya ben ne demiştim? Sağlıklı birey, büyük A küçük A'lara e, taşıyıcı birey dedim. Küçük A küçük A'ya hasta birey dedim. Şimdi bunun oranlarına bakacağız. dört olasılıktan biri ya da diğer bir ifadeyle yüzde yirmi beşi sağlıklı. dört olasılıktan ikisi, diğer bir ifadeyle yüzde ellisi taşıyıcı. dört olasılıktan biri, diğer bir ifadeyle yüzde yirmi beşi hasta çıktı. Şimdi doğacak çocukların hepsi için bu oran geçerlidir. Yani şöyle değerlendirmemelisiniz asla. İşte bunların, bu anne ve babanın dört çocuğu olacak. Biri sağlıklı, ikisi taşıyıcı, biri hasta diye asla değerlendirmemelisiniz. Doğan çocukların hepsi bu olasılığa düşüp sağlıklı olabilir. Hepsi bu olasılığa düşüp taşıyıcı olabilir. Hepsi bu olasılığa düşüp e, hasta olabilir. Bunlar sadece olasılık arkadaşlar. Yani size tane hesabı verirse, tane derse hepsine, o tanelerin hepsi e, bu olasılıklara denk düşebilir. Tamam mı? Bakınız o zaman e, şöyle okumalıyız biz bunu. bir bölü dört oranında homozigot sağlıklı birey. Mesela genotipi böyle okumalıyız. Fenotipte ise arkadaşlar e, bakın taşıyıcı birey de aslında dış görünüşte ne? Sağlıklı. Fenotipte ise biz sağ, e, dış görünüşü gördüğümüz için sağlıklı ve hasta diye almalıyız biz bunu. O halde dörtte üç oranında ya da diğer bir ifadeyle yüzde yetmiş beş oranında sağlıklı birey, dörtte bir oranında yani yüzde yirmi beş oranında hasta birey demeliyiz. Bu da bu kadar. Şimdi size bir de şeyi anlatacağım. Ee, e, kalıtımda çeşitliliği sağlayan sebepler neler? Bir de onlardan bahsedelim. Kalıtımda çeşitliliği neler sağlar? Çeşitlilik sebepleri diyelim. Çeşitlilik sebepleri. Bunlar da çıkabiliyor çünkü. Evet, bir yedinci sınıfta öğrenmiştiniz. Mayoz bölünmede. Mayoz bölünmede parça değişimi. Hatırlarsanız mayoz bölünmede parça değişimi anne ve babadan gelen genlerin birleşip sonra ayrılması olayıydı. İkincisi arkadaşlar, anlatmıştım ben size bunu. Nükleotitlerin nükleotitlerin iki tane S vardı hatırlarsanız. Farklı sayı ve farklı sırada dizilimi. Bu da yine genetik çeşitliliği sağlıyor arkadaşlar. üç. Mutasyonlar. Mutasyonlar da genetik çeşitlilik sağlar. Ee, bir sonraki konuda anlatacağım. Her mutasyonu zararlı mutasyon olarak algılamamalıyız. dört. Döllenme. Mayoz artı döllenme de çeşitliliği sağlar arkadaşlar. Şimdi kalıtımın ikinci konusunu anlatacağım size. Mutasyon, modifikasyon, adaptasyon ve biyoteknoloji konusu. Hemen şöyle yerleştiriyorum. Evet, bunlarla ilgili çok sorular geliyor arkadaşlar. Mutasyon, modifikasyon ve adaptasyonla ilgili. Bakalım hemen şöyle e, birbirine, yani bir, hepsini bir arada yazdım ki kıyaslayabilirsiniz diye. Mutasyon hata demektir arkadaşlar. E, hata iki şekilde ortaya çıkar. Ya kalıcı olur hata ya kalıcı olmaz. Sadece o bireyde kalır. Eğer kalıcıysa şöyle yorumlamalısınız. Bu hata üreme hücresinde oluşmuş. Yani üreme hücresi bir radyasyona, U V ışınına, işte parçaların ayrılmamasına, bakın şurada daha önce anlatmıştım, işte yanlış eşleşmeye falan bir şeye maruz kalmış ve bu çocuğa geçiyor. Kalıcı demek ne demek? Nesilden nesile aktarılıyor demek. Eğer kalıcı değilse bu hata nerede gerçekleşmiş? Vücut hücresinde gerçekleşmiş arkadaşlar. Sadece o bireyde kalıyor. Şimdi bakın, mutasyon ve modifikasyonda sizi karıştıracakları şey şudur. Mutasyon genin yapısında meydana gelirken modifikasyon genin işleyişini değiştiren bir e, durumdur. Yani e, size hangisi genin yapısı, hangisi genin işleyişi, bununla ilgili böyle bir şaşırtmacalı sorular getir, e, sorarlar. Genin yapısında meydana gelen hataya mutasyon olarak alacaksınız arkadaşlar. E, mutasyonlar iki çeşit olur. Yani bütün mutasyonlar zararlı olacak diye bir şey yok. E, yararlı mutasyonlar da vardır ve yararlı mutasyonlar arkadaşlar, işte demin anlattım, e, genetik çeşitliliği sağlarlar. Mesela işte Van kedisi, Ankara kedisi, çekirdeksiz üzüm e, gibi mutasyonlar yararlı mutasyonlardır. Genetik çeşitliliğe de katkıları vardır. E, D N A'nın kendini eşlemesini anlatmıştım hatırlarsanız arkadaşlar. E, D N A kendini eşlerken bazı hatalar oluşur. İşte bu organik bazın karşılıklı e, bir tarafın boş kalması ya da karşılıklı boş kalması gibi hatalar ya da yanlış eşleşme gibi hatalar. Hatırlarsanız bu e, Bir tarafın boş kalması tamir edilebilen mutasyondu ama iki taraflı boş kaldığı zaman bu tamir edilemeyen mutasyon oluyordu arkadaşlar. E, modifikasyona geçelim. Modifikasyon uyumdur. Bakın adaptasyon da uyumdur aslında. Ancak modifikasyon geçici uyum, adaptasyon kalıcı uyumdur. Ve demin söyledim, e, mutasyonla modifikasyonu karıştırmanız için işte genin işleyişi mi, yapısı mı falan o tarz sorular gelir. E, modifikasyon genin işleyişini değiştirirken bakın genin yapısını değiştirmiyor. Genin yapısını değiştiren kim? Mutasyon. Modifikasyon hangi durumlarda ortaya çıkar? İşte beslenme değişikliği, sıcaklık, toprağın pH asidik bazik olma durumu, ışıkla, bu tarz durumlarda ortaya çıkar ve durum ortadan kalktıktan sonra tekrar o uyum değiş, eski haline döner. Bakın nasıl uyumdur? Geçici uyumdur. Yani bu e, yavruya aktarılmaz arkadaşlar. Bakın ne yazmışız? Vücut hücrelerinde meydana gelir. Sonraki nesle aktarılmaz. Ancak bir canlıda modifikasyonun olabilmesi için çevre şartlarından etkilenen bir gene sahip olması gerekir. İşte en bildiğimiz örnek neydi? Himalaya tavşanıydı. Himalaya tavşanının vücudunun e, beyaz kısmından bir kısım tüyler kazınıyor ve oraya bir buz yastığı kapatılıyordu. Yeni çıkan tüyler e, o buzun etkisiyle siyah renkle çıkıyor. Ama şimdi bunu biz ta, Himalaya tavşanı değil dağ tavşanına yaptığımız zaman o dağ tavşanında bu çevre şartından etkilenen gen, yani o buz yastığını koyduğunda soğuktan etkilenen gen bulunmadığı için dağ tavşanında kazıdığımız yerde siyah kıl falan çıkmıyor. Ne renkse kürkü rengi aynı renk çıkıyor. Tamam mı arkadaşlar? Yani şu madde önemli. Bir de sorularda şuradan sizi şaşırtmaya çalışırlar. Bir kaza sonucu oluşan uzuv kaybı mesela. Uzuv kaybı nedir derler. Şimdi e, kazada kolunu kaybetmiş bir kişi var. O kişiden doğan çocuk kolsuz doğacak diye bir şey olmadığı için arkadaşlar o tarz soruları da modifikasyon içinde değerlendireceğiz. Tamam mı? Bir de adaptasyon konusu var. Adaptasyon da e, çok karıştırılan bir konu arkadaşlar. Adaptasyon kalıcı uyumdur. Yani nesilden nesile aktarılır. Şimdi canlının yaşama ve üreme şansını arttırmak için canlı e, kendini ortama adapte eder. E, yaşama ve üreme şansını arttırmak için ve e, adaptasyonun altında işlememiz gereken üç konu, üç başlık daha var arkadaşlar. Doğal seçilim, varyasyon ve kamuflajı adaptasyonla birlikte düşünmeniz lazım. Doğal seçilim bakın yine bir uyumdur. Canlı ortama uyum sağlar. Uyum sağlayan canlılar güçlüdür, yaşamaya devam ederler. Uyum sağlayamayan canlılar zayıftır ve yaşayamazlar, ölürler. Bu doğal seçilimdir. Bir de yapay seçilim var, onu da anlatacağım. Varyasyon, e, canlının ortama uyum sağlaması sonucu oluşan tür içi çeşitliliktir. Yani ayı kutuplara uyum sağlayarak kutup ayısına evrilmiş, dağa uyum sağlayarak boz ayıya evrilmiştir. Bu, bu da bir çeşitlilik sağlamıştır gördüğünüz gibi. Kamuflaj ise gizlenme demektir. Yine bakın canlı yaşama ve üreme şansını arttırmak için bulunduğu ortama kendini gizleyerek uyum sağlıyor. İşte yaprağın üzerine kurbağaların kendilerini gizlemesi, bu kalemunun bulunduğu ortamda rengini değiştirmesi gibi adaptasyonlar gibi gizlenmeler bunlar. Şimdi buradaki sorular aslında çok basit gelir arkadaşlar. Karıştıracak bir şey yok. Adım adım gideceğiz. Bize mesela kutup ayısı ve boz ayının adaptasyonunu sorar. Adım adım yapacağız. Bakalım. Şimdi ikisi de ayı. O zaman ikisi de aynı tür. Hangi çevrede yaşıyorlar? Biri kutuplarda, biri dağda. O zaman farklı çevrede yaşıyorlar. Farklı çevrede yaşıyorlarsa nasıl adaptasyonlar geçiriyorlar arkadaşlar? Tabii ki farklı adaptasyonlar geçiriyorlar. İşte birisi kara batmamak için ayak tabanını genişletiyor. E, karda saklanmak için e, yani kamufle olabilmek için tüylerini beyaz yapıyor. İşte diğeri e, dağda e, kamufle olabilmek için tüylerini kahverengi yapıyor falan gibi. Yani bunların geliştirdiği adaptasyonlar farklı adaptasyonlar. Gelelim diğer e, kutucuğumuz içindekine. Çöl tilkisi, deve, kaktüs. Yani illa da bize hep hayvanları sormazlar. Araya bir de bitki sıkıştırabilirler arkadaşlar. Bunların dikkat ederseniz türleri farklı. O zaman nasıl diyeceğiz? Farklı türler. Hangi çevredeler? Bakın hepsi sıcak. Çölde hepsi. O zaman aynı çevredeler. Nasıl adaptasyonlar geçiriyorlar? Aynı çevrede benzer adaptasyonlar geçiriyorlar arkadaşlar. İşte e, vücudunda su saklıyor deve ve e, kaktüs depo ediyor daha doğrusu. İşte e, deve ve tilki kirpiklerini uzatıyor ki e, çöl e, kumuna maruz kalmamak için falan. Yani aynı e, tür adapta, benzer adaptasyonlar geçiriyorlar. Bunları böyle adım adım yaparsanız çok kolay oluyor arkadaşlar. Bir de biyoteknoloji konusu var. E, biyoteknoloji ile ilgili de e, çok güzel yorum soruları geliyor, paragraf soruları geliyor. Onlara çok dikkat edin arkadaşlar. Burada karıştırdığınız şu var: gen aktarımı ve klonlamayı birbirine karıştırıyorsunuz. Bakın gen aktarımında diğer adı gen transferi, diğer adı gen aşılaması, klonlamanın diğer adı kopyalama. Şimdi gen aktarımında genin tamamı değil, belli kısmı, yani istenen kısmı aktarılıyor diğer canlıya. Bakın ne yapmış? Dil balığında donmaya dayanıklılık genini, bakın sadece şu kısmı almış.
Kimde, kimin donmaya dayanıklı olmasını istiyorsa, kimin istiyor? Çileğin. Çileğe aktarmış. Sadece genin o kısmını aktarmış ve çilek de soğuğa dayanıklı hale gelmiş. Ancak bakın klonlamada D N A'nın bütün kısmı aktarılıyor. Tamam mı? Yani resmen kopyalanıyor canlı. Bakalım şimdi dişi A koyunu ve dişi B koyunu var. Dişi A koyununun vücut hücresinin çekirdeği, çekirdeği dolayısıyla D N A'sı çıkarılıyor arkadaşlar. Dişi B koyununun yumurta hücresi alınıyor. Onun da çekirdeği çıkarılıyor ama o çekirdek kullanılmayacak. Tamam mı? Şimdi bakın dişi B koyununun kırmızıyla çizdiğim yumurtasının içine dişi A koyununun dışarıya çıkarılan D N A'sı aktarılıyor. Yani burada dişi B koyunun yumurtası bir kap gibi kullanılıyor sanki, öyle düşünün. B koyunun yumurta hücresi, A koyunun çekirdeği. Laboratuvar ortamında e, mitoz bölünmeyle çoğaltılıyor. Bunlar arkadaşlar embriyo gelişiyor ve dişi C koyununun rahimine aktarılıyor bu embriyo. Yani burada dişi C koyununun görevi taşıyıcı annelik. Dişi C koyunu doğum yapıyor. Sonra genetik dizimine bir bakıyorlar yavrunun. Aa, dişi A koyunu doğmuş. E niye? Çünkü onun D N A diziliminin tamamı kullanıldı arkadaşlar. A koyunu ne yapıldı? Kopyalandı. Şimdi üç tane daha konu var. Gen ıslahı, diğer bir adıyla düzeltme, iyileştirme demektir. Yani daha kaliteli ürün elde etmek için yine bu biyoteknolojiden faydalanılarak mesela daha çok et veren, daha çok süt veren, işte daha çok yün veren canlıların e, biyoteknolojiden faydalanılarak ıslah edilmesidir. Yapay seçilimden yararlanılabilir mi burada? Evet, yararlanılabilir. E, teknolojiden de yararlanılabilir. Bakın yapay seçilim ne? E, adaptasyonda anlatmıştım doğal seçilimi. Bu doğal değil, yapay oluyor arkadaşlar. Belirli fiziksel özelliklere sahip canlıların seçilerek çiftleştirilmesine denir. Yani bunu insanlar seçiliyor, seçiyor. Doğal seçilimde öyle değil. Doğal seçilimde neydi? Doğa kendi e, belirliyor. Yani kendine uyum sağlayan canlıları seçiyor. Burada öyle değil. Burada insanlar seçiyorlar. Bu yapay seçilim. D N A parmak izinde ise bir nevi bu D N A testidir. Normal e, kendi parmak izinizle karıştırmayın bunu. D N A'nın gen diziliminin direkt e, tamamının ortaya çıkarılması, yani ya da büyük bir kısmının ortaya çıkarılması işlemidir. İşte suçluların tespit edilmesinde, babalık testi gibi konularda kullanılır. Şimdi arkadaşlar biyoteknolojinin e, faydaları, yararları gibi e, sorular çıkabilir ancak size bir paragraf verirler ve o paragrafı yorumlamanızı isterler. Yani Türkçe sorusu gibi okuyup altını çizip o soruları çözmeniz gerek. E, konu çok basit. Bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.